Ne yapıyorsun Selim?
Ne yapıyorum?
Yemek mi yapıyorsun? Hadi yap bakalım.
Baba.
Hmm. Çorba mı yapıyorsun? Bu çorba pişer mi?
Hı hı. Burada baba kıracağım.
Hmm. Hadi pişir de yiyelim bakalım. Doldur, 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 doldur. Doldur, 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 doldur.
Biliyorum. Taş
Pişti mi usta?
Yok.
Hadi çabuk pişir, acıktık.
Tamam. Yapıyorum.
Çabuk, çabuk, çabuk usta. Bakayım. Pişmiş, pişmiş.
Dur.
Benimkini tabağa doldur da yiyeyim hadi.
Baba kapıyı kapatmam lazım.
Hadi kapağını kapat, biraz pişsin. Çok, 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 çok.
Tamam.
Nerede bunun kapağı? Burada. Aşağıda. Bak yerde. Kapat, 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 kapat.
Bir tane daha kalmış.
Tamam, onlar kalsın. Onları sonra pişiririz. Onları ayrı yeriz. Tamam.
Bir şey de do.
Tamam. Pişti.
Bir şey de dobada koy.
Kaselere dolduralım. <laughs>
Bir şey de dobada koyayım.
Ne o ne? Yumurta mı kırdın içine? Çorbanın içine yumurta mı kırdın? Yumurta mı o?
Hı hı.
Tamam. Hmm, birazdan pişsin. Tamam. Ha.
Biraz karışayım.
Ha, biraz karıştır. Bak bakayım. Tadına bak bakayım, pişmiş mi? Piş.
Biraz, biraz bunu da yapayım.
Tuz koy. Tuz koy biraz. Tuz at üstüne.
Tut.
Tuz at üstüne.
Tut yok. Dur tut sayayım.
Tuz getir çabuk usta. Biber de getir. Çabuk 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 usta. Getir ikisi, evet. Biri tuz, biri biber. Hadi usta.
Getirdim işte.
At biberle at. Tamam. Tuz da at. Tamam. Bak bakayım şimdi tadına bak. Güzel olmuş mu?
Tamam. Güzeldi.
Tamam. Kaselere doldur hadi içelim usta.
Tamam.
Eline sağlık. Doldur kaselere.
Bunu da bir Ne kepçe yok ama.
Kepçeyle doldur. Aha onunla işte. O kepçe. Hadi doldur bana, içeceğim çabuk. Hmm, çok güzel görünüyor. Çabuk doldur. Hah.
Oo, bana yumurta da koydu. Tamam, ben bunu yerim. Biraz da anneye doldur.
Şimdi tamam.
Doldur usta, çabuk çabuk.
Biraz bu kaldı.
Tam doldur kepçeyle buna. Doldurmayacak mısın kaseye?
Da pişti biraz da.